Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok garip bir oyun oynuyoruz. <laughs> Oyunun nasıl bir şey olduğunu sormayın. Çok komik arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün oyunumuzda hangi haritayı seçelim? Bu oyun amacımız karakteri gebertmek. Ve polislere kaçmak gibi bir sürü bölüm var böyle. Partiniz ne demek? Neyse. Aa ya, yarış bölüm var. Müzik mük. Tamam, tamam, boş ver. Oo. Bu araba çok hızlı lan, adamın arabası. Yarışalım o halde abi, gel. Biraz sesi kısalım ama ya. Şöyle bir ortaya alalım. Gel lan. Bak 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 bak. Meymunsuz. Hemen formülerle mi geçeceğim dayı? Kazandım. Anan anan, dönemedim. Ah. Baksana adama cici bırak diye döndü ya. Ne dön? Daha geliyor. Çarpmak istemiyorum duvara. Oh. Götüm. Neyse. Başka tur atacağım. Bu sefer de uçacağım. Oh yeah baby. Arabamız uçak olsun ya. Arkadaşlar, bir tek bu değil. Bir sürü araba var orada. Bir sürü, bakın, bir sürü araba var. Uçak alın. Her bir de eklenti ekleyebiliyorsunuz. Bakın, buraya şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ama ben onu hileli indirdim. Her şey açık. Siz de hileli indirin bence yani. Yoksa hiçbir şey açık olmaz. Hadi bakalım. One. Dayı, motoru çalıştır. Uzaya ilk giden çöp adam. Aa, gidemedi. Sıfat sıfat bük. 3 milyon 500 564 bin hasar verdik. Dur ya, şu sağdaki çubuğu fullleyek de hayvan gibi şey olsun. Çok güçlü bir vuruş yapacağım. Ah be. Annenin sucuğu kimsenin. Evet. Full speed. Allah var. Anne ölüyor. Dur. Bu 2 milyon oldu, çok değil. Neyse, bu sefer şey alacağım. Benim favori arabamı alacağım. Formula değil benim favori arabam.
Eh. Ağzına video kapatıyordum ben. Koyalım şu ekranı. Ah. Nereye diyorsun dayı? Bir dakika. Aa, haritaya bir şey de buraya da koyalım o halde. Buraya ne koyalım biliyor musunuz? Buraya labut koyalım. Buraya da şey koyalım. Buraya labut koyalım. Mayın koyalım. Hemen karakterimiz düştüğü yere şey koyalım bir tane. Onların nedir? Karakterimiz köprüye düşsün. Köprü değil abi, köprü değil. Heh. Duvar. Şuraya da duvar koyalım. Oraya da aynı duvar koydum. Duvar. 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 Duvar 2. Duvar 3. Duvar 4. Şimdi arabayla git. Nereye gelirsin oraya duvar çarpacaksın ha. En sonunda ise mega duvar. Ya ne yapıyorsun ama ya? Mükemmel araç kontrolün yok mu senin? Heh, güzel. Oo. Oo, mükemmel duvarlara giriyor. Kafası koptu. Yuvarlanıyor kafada. Ne skor? 340 bin mi çok mu? Ne oldu yoksa çok mu? Danananan. Allah Akbar. Dünyanın en iyi arabasıyla gidiyorum. Dayı bu ne? Otobüsün hayrı kalmadı. Aklıma bir şey geldi. Kanepe. Oley. Baksanıza arkadaşlar, burada Asphalt 9 şey var. Brrr, Asphalt 9 şey ekranı var. Burada karakterimin mük ya kafası. Yatsana ya. Kanka böyle demedim ya. Hani bu ne lan? Bak bak, bu güzelmiş. Full speed yapıyorum az da. Oha, koltuğun egzoz takmazsın. Aşağı düştü de bir canım çekti. Tren. Aa, full speed'de tren gidiyoruz. Allah var. Adamı niye ezdin lan tren? Olamaz. Keşke duvarın üstüne otursaydım. Neyse, bu sefer bunu oynamayacağım bu sefer. Yeni bir harita açalım. Haritanın adı da Dünyanın en ama en büyük rampası işte bu. Buna tırmanmaca. Bakın. Buraya tırmanabilir miyiz? Tırmansam ne veriyorsunuz? Şaka şaka. Buraya tabii ki de Fobia tırmanacağız. Şuraya bir tane şey hızlandırma. Bu rampa değil lan, hızlandırma. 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 Bu kadar mı hızlandırma koyabiliyorum maksimum? Oha ama ya. Neyse. Polis arabası. Deneyelim bakalım. Polucu arabasıyla. Vii, vii, vii. Allah akbar. Şimdi rahmetli olmaya hazır ol. Kafa yuvarlanıyor lan. Neyse arkadaşlar, karakteri değiştirebiliyoruz. Dur lan. Adam akıllı gir şu arabaya. Neyse. Şimdi karakteri değiştirelim ya. Ya oraya basmayacağım he. Kaslı abi seçelim. <laughs> Şişman abla. <laughs> Oyundaki karakter olsun. Hadi bakalım. Ay, full speed olmadı. Dayı ayıp ama ya. Dayı nereye gidiyorsun? Beni de al. Dayı araba çıkamadı. Dayı. Beni niye almadın? Bak yavaş git. Hakan yavaş. Bak buraya şey koyacağız. TD. Bu daha mantıklı. Tövbe tövbe lan tövbe. Şimdi ben şuraya bir şey koymak istemiyorum. Böyle deneyelim. Bak, araba parçalanmasına lanet olsun araba. Tamam, benim favori arabam. Bu arabanın altı çok büyük. Benim arabam şurada. Bunun tekeri yüksek. Bakın Formula daha iyi lan. Aha. Ve araba senin götten tövbe tövbe. Çağrı barışmaya hazır ol. Bumblebee. Oh.
Ih, öldüm. Yıkılarak ölmek kadar kötü bir şey. Hadi bakalım bu hızla gidebilir miyim? Hadi dayı. Hadi dayı zorla. Ya abi niye sonra yana kırıyorsun? Olmadı. Full speed yazacak ekranda. Ekranda full speed yazacak. Go değil. Tövbe tövbe. İstemediğim zaman hayvan gibi yaparım. Şimdi mi yapamıyorum? Tövbe Allah'ım, tövbe tövbe. Heh. Gidecek çıkmanı döverim. Senin annenin tövbe tövbe. Güzel harita. Kostüm ayarlayabiliyorum. Şimdi lanet olsun bir harita iki seçelim. Tabii ki de haritamızın adı Polisine kaçış. Polisler. Bunlar bizi kovalayacak işte bu sapıklar. Evet. Sapık kaçıyor. Gelme. Anne. Dayı sesi kısa da. Ah. Aa, sen çek sağ ol. Polisleri bu arada yavaşlatabiliyoruz arkadaşlar. Hep hızlandırma koyalım. Koy hızlandırmayı. Go, gotta go fast, baby. Gotta go faster, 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 faster. Gelme lan. Aa! Aklıma lanet olası bir araba geldi. Oley, adı da Formil. Adı da Formil. Formil ile kimse yakalayamaz ki beni. Formil gücü. Ama adam düşer. Formile ne oluyor lan? Neyse. Yan yan ah. Oo, formillikle bu kadar iyi gidebildim. Oh, yan yan driftler. Daha da 2-3 tane daha polis araba var bu sefer. Neyse bu burada güzel drift atıyorum şöyle. Bak bakalım daha ne kadar atacak.
Bitiyor. Burayı izleyeceğim, bak burada nasıl drift attığını. Hem de çok hızlı. 10 skor mu? Ya izin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mega yarışa gireceğiz sizle beraber. Şimdi bu yarışı yenmek çok zor olacak. Fast lane. Burada arkadaşlar bir tek biz geçmiyoruz ki. İşte. Şimdi biz de onlarla katılacağız. Sastım lan. Adam nereye diyor? Neyse arabaya bakalım. Hadi araba. Hadi araba. GT araba hadi. Neden böyle bir şey? Bizim azama ne oluyor lan? Parçalanıyor yerde o. Onu yerde fena. Bak bak bak, şunu geçelim ya. Ya yavaşlar be gidin. Duvara. Oh oh. Öyle bir araba alacağım ki. Ah be. Oha! Ben yol dışına çıktım dayı. Bir daha bakacağım, bakamadım ki. Ön kaldırdım. Gidiyorum. Asla sapık geliyor, kaç. Aa. Yani ya yolda bir arabayı neden vurursun? Dursana kardeşim. İyi, benim favori arabam sıra. Hepsinde yavaş ama biri çoğundan yavaş. Ama bakınsanıza kesintisiz gidiyor. Ey adam iyi misin? Sarkıyorsun dostum. Dostum sarkıyorsun. Bizim adam orada bok oldu, o değil. Yine yarışı tamamlayan şu an biziz. Tamam yani yarışı tamamladığımıza göre okey. Bok gibi düştük. Aa, arkadaşlar yönünüzü seçebiliyorsunuz. Ah be.
Bakın bu oyunda yönünü seçebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle yapalım mesela. Nereye diyor? Bakın burayı da biliriz. İstesek biz süreriz. Aa, direksiyon kontrol etmesi ama çok zor. Ya. Ah be, bakınsanıza. Kolay değil gerekiyor. Şimdi bak böyle gidebiliriz. Ne diyor? Böyle diyor. Böyle yapalım. Böyle gidelim diyor. Bu sefer lan. Böyle. Bu da böyleymiş. Heh. Buradan dönüp buraya gireceğiz. Olur. Yan yan bir ağaçla, toplu kaçla, göz kamaşla, bizim topaçla. Ne vuruyorsun dayı ya? Bir de ezdi hayvan. He, full speed. Şimdi beni geçin bakayım. Adam hızını almıştı. Bana ne? Orada ne oluyor lan? Ben bir şey yapmayayım. Boom. Batman. Şimdi ise yeni bir haritaya gidelim. Bugün çok boş bir şey yap. Bu çok boş bir oyun ya. Evet bu. Bu son haritamız olsun bari. Evet. İşte o takla. Güzel bir takla yapacağız. Tamam hadi boş yapma. Ben daha hazır değilim bu. Vınk. Güzel çarptım o değildi. Bir dakika, bu duvarı kaldırıp yerine bir şey koyabilir miyim? Evet. Hızlandırıcı, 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 hızlandırıcı. Ay Hakan yavaş. Ay Hakan yavaş. Dedemin anası kim? Anası kim? Anası yok. Allah Akbar.
Süper pazardan çalsak bir şey. Ne çalak hocam? Sosis ve... Ya bir yere düşseydim keşke. Grandpa. Burada düştü. Uncle Grandpa. Anan kim? Anam yok. Aga be.